Yasak Elma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Halit'in ölümü beraberinde hangi sorunları getirecek? Çağatay ve Yıldız evlenecek mi? Şahika ve Ender Argun Holding'i ele geçirmeyi başarabilecek mi? İlk kim tutuklanacak? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Halit'in ölümü herkesin düzenini alt üst edecek diyorsanız ve ayrıca bu dizinin asla final yapmasını istemiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yasak Elma dizisinin yeni bölümünde Halit'in ölümü yeni bir devrin açılmasına neden olacak. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü dizimize yeni gelen oyuncular dizimizin kaderini baştan yazacaklar. Hasan Ali Kuyucu, Argun Holding'in en büyük ortağı ve aynı zamanda hissedarı olacak. Çağatay ise Yıldız'ın yeni partneri olacak. Çünkü Yıldız Halit'in ölümüyle istediği paraya ve şöhrete şimdilik kavuşamayacak. Bunun sonucunda da Çağatay'ı kendisine en uygun kişi olarak görecek. Yani Çağatay ve Yıldız arasında artık bir aşk başlayacak. Ama büyük ihtimalle Çağatay Yıldız'a bir şans vermeyecek. Hatta tam tersine Yıldız onu kendisine en uygun eş olarak görse de büyük bir yanılgıya uğradığını anlayacak. Şu anlık Mert'in ise dizimizden ayrılacağı haberi henüz gelmedi. Eğer Ender ve Yıldız Zehra'ya bir oyun oynarsa Mert onun mirasına konamayacak. Bunun sonucunda da Mert Zehra ile evli kalmaya devam edecek. Ama Mert'in de sonu yakında gelecek. Çünkü Mert Holding'in yeni ortaklarını dolandırmaya çalışacak. Mert'in bu doymak bilmeyen açgözlülüğü onun sonu olacak. Çünkü şirketin yeni ortakları gerçekleri öğrenirse Mert'i yaşatmayacaklar. Ayrıca Yiğit ve Lila da dizimizden ayrıldı. Halit'ten son kalan mirası alan Lila hepsini satıp Yiğit ile yurt dışına çıkacak ve bir daha asla dönmeyecek. Yani artık Lila ve Yiğit karakterine de veda edeceğiz. Şahika ve Ender önümüzdeki bölümde yine ortak olabilir. Çünkü bu iki kişi şirketteki çıkarları için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yıldız ve Ender ise önümüzdeki bölümlerde tamamen dost olacak. Yıldız'ı Halit'in dayağından kurtaran Ender asla onu tek başına bırakmayacak ve eski günlerdeki gibi dost kalmaya devam edecekler. Halitcan'a kalan miras da Yıldız'ın olacak. Çünkü Yıldız tutuklanmadı ve Halitcan'ın tek vasisi odur. Yıldız da kendisine kalan mirasa gözü gibi bakacak. Eğer tam tersine Yıldız yine paraları har vurup parmağı savurursa fakirleşecek. Peki sizce Yıldız ve Çağatay evlenecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.